Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Pelin'cim biraz eğil istersen benim gibi. Evet.
Dövmelerimizi tekrardan göster.
Aynen öyle. Şöyle <laughs> gösteremiyorum da böyle kalpli bir dövmemiz var.
Şöyle. Yani bence sen kazanmışsındır. Öyle düşünüyorum.
Diğer videoda ben kazandım. Evet. Şimdi Pelin ne yapacağız? Anlat. Pelin dedi ki anne sen hep konuşuyorsun videolarda.
Toybox.
Ben de dedim ki tamam sen konuş. Ama konuşmuyor.
Toybox açacağız.
Evet.
Kime hesap makinesi çıkarsa.
Makinesi veya müzik aleti, müzik kutusu gibi bir şey.
Yani evet, müzik.
Farklı bakalım. Pelin hangisini seçiyorsun?
Bu.
Onu mu seçtin? Tamam, Pelin onu seçti. Ben de bunu seçtim. İkisinin içinde üçer tane var.
Açıyorum. Şöyle yeşil, sarı, pembe.
Benimki de pembe, kırmızı, mavi. Açalım.
Açıyorum. Açtım.
Tabii biz bunu hiç test etmedik. Pelin bu tarafa gelir misin anneciğim? Sen yarım görünüyorsun.
Allah. <laughs> Benimkisi uçtu.
Uçtu. Şimdi kameraya doğru. Evet.
Yeşil.
Ben önce pembeyi açmak istiyorum.
Pembe. Ben de açayım. Dur bir dakika. Aynı anda. 1, 2, 3 aç.
Tamam. Şöyle şurada açsana.
Ben aç.
Arkadaşlar tripodumuz yok.
Sarı çıktı benim.
Yani evde.
Sarı çıktı içinden.
Aa, benim turuncu çıktı.
Benim sarı. <laughs> Sakızımızı koyalım.
Sakızımızı koyalım hemen.
Demin sakız yarışması yapmıştık ya.
Ay, evet. Çok kötüydü.
O yüzden yiyemiyoruz.
Ne çıktı Pelin sende?
Sende ne çıktı?
Kızın adı Toyla.
Kanka.
Toyla kızın adı. Senin kızın adı ne?
Bende bu çıktı.
Aa, o ne? Sürahi. Bu ne? Aa, bende de metre mi bu?
Sürahi. Ay yeni çıkmış seninkisi.
Dur, Pelin çıkar istersen. Bu ne arkadaşlar? Bu ne hakikaten ben anlayamadım.
Ben biliyorum. Ver bak.
Ne ya? Bir dakika.
Bak. Anne ben biliyorum, anlatayım mı?
Ha, yüzük gibi bir şey.
Bak bunu çıkartıyorsun.
Böyle değişik bir şey.
Elini getir. Bir parmağını getir. Bunu takıyorsun.
Hı.
Bak.
Sihirbazlık.
Bak. Senin parmağına bunu geçiriyorum. Dur.
Şimdi Pelin benim parmağımı...
Yaralayacağım.
Tamam. Sihirbazlık şeyi gibi değil mi?
Bakın.
Hayır, inanamıyorum. Pelin benim parmağımı ikiye bölecek. Böldü bile. Gerçekten böldü bile.
Seninkisi bence güzel.
Evet, böyle bir şey. Çek şimdi.
Anne lütfen ayak hareket yapmaz mısın?
<laughs> O anlamda yapmadım anneciğim ya. Şu parmağım yaralı diye onu göstermek istemedim.
Ha.
O açıdan.
Ben yeşili açıyorum şimdi.
Bu böyle bir şey çıktı.
Yeşili açıyorum.
Pelin'cim bunu ben böyle direkt bunun içine tekrar geri koyuyorum. Çünkü böyle o ne?
Benimkisini de koyar mısın? Ben koymayacağım ya.
Sen göstermedin ama sürahini.
Ben gösterdim. Şimdi benim mavisi var evde.
Evet. Evet, benim de mavi var. Hemen bunu geri koyduk.
Aa, mavi demişken mavi çıktı içinden.
Şimdi hangisini açıyorsun? Şimdi ben de kırmızıyı açıyorum.
Bakalım ne çıkacak.
İçinden mavi çıktı. Sakızımızı hemen attık.
Evet, bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Benden de mavi çıktı arkadaşlar. Bu neymiş? Georgie. Sakızını koyuyoruz.
Ya bundan bende var.
Bakayım benimki ne?
Allah'ım ya.
İnanamıyorum arkadaşlar. Yani hiç olacak gibi değil.
<laughs> Ondan vardı benim.
Sürahi. Evet, bundan vardı. Şöyle yani şu. Şu.
Bakın arkadaşlar böyle bir resim ya.
Evet.
Ay şöyle bir resim ya.
Benimkini çıkartmaya değmez.
Şimdi
Ben çıkartmıyorum. Aynısı işte sürahi. Sarı ve mavi.
bir de böyle.
Evet. Son kaldı.
Benim de.
Şu an bu ne oldu?
Benim sarı kaldı.
5 ve 6. İkisini açıyoruz. 4 tane açtık.
Ama benimki isminden pembe çıktı.
İçinden sarı çıktı benim de. Evet. Hemen bakıyorum. Sakızımızı koyuyoruz.
Ben de koydum burada.
Ama değil bir şey. Ay inanmıyorum ya. Ama yani olmaz ki böyle de.
Ne çıktı?
Tabii ki aynısı. Sürahi yine. Arkadaşlar böyle olmaz ki ama.
Dur bir dakika. Sürpriz.
Sende ne çıktı? Pelin'inkini merak ediyorum gerçekten. Ve sürahi olduğu gibi geri koyuyorum. Bu bir sürahi.
Tabii ki ben kazandım. Çünkü bakın değişik bir şey.
Ne çıktı? Seninki gerçekten daha iyi bir şey çıktı. En azından Pelin bunları biriktiriyor. Böyle yapışkan biliyorsunuz şöyle.
Benim 3 tane güzel çıktı.
Ve yüz şekli var.
Hepsi farklı benimkileri.
Benim iki tane aynı çıktı. İki tane sürahi çıktı maalesef. Şöyle. Pelin'cim ben bunları geri koydum. Bunu geri koydum böyle olduğu gibi.
Ben kazandım.
Başka. Evet, Pelin kazandı. Bu çıktı. Yani bu da o kadar çok şey bir şey değil yani. Çok önemli bir şey değil.
Ver bir bakayım. Ben bunu çok sevdim. Ben alayım bence. <laughs> Şunu deneyeyim kendi kendime bir de.
Yani böyle çöplerimizi alalım, toplayalım. Ne yaptık şimdi? Evet, hesap makinesini, müzik kutusunu ve diğer sevdiğimiz şeylerin hiçbirini bulamadık.
Başka şeyleri bulamadık.
Zaten onları bulmak o kadar çok zor ki.
Aa, 1000 tane almamız lazım. 1000 tane paket.
Evet. Toplamda kaç tane açtık? 6 tane açtık. 3 Pelin açtı, 3 ben açtım ama benim ikisinde aynı şey çıktı. Şu ve şu sihir şeyi. Pelin'in üçü farklı çıktı. Bir tane mavi, ya sarı sürahi o.
Bir tane de böyle.
Ve bu en güzeli de bu zaten. Şu. Bu çıktı. Ama şöyle diyorum. Bunda da Pelin bence kazanmış oldu. Evet, şu çöpleri falan hemen alıyoruz ve atıyoruz.
Ne oldu şimdi?
Sakızları atma.
Sakızları atmıyoruz. Ne oldu şimdi?
Ama bir de benim sakızlarımın hepsi değişik değişik.
Hani? Evet, sakızlarımız. Dur bir dakika. Evet.
Açalım mı?
Yo, açmaya gerek var mı? Aynı değil mi hepsi? Evet, sarı sakız yani bildiğin sakız. Şöyle.
Seninkisi de labirent. Labirent.
Labirent. Bir tanesi böyle, bir tanesi labirentli.
Labirent ne çıktı? Labirent.
Bu da farklı. Bu da şey çizgi roman mı ne?
Labirent.
Çizgi karikatür gibi bir şey galiba. Seninki?
Benim bir tane şöyle ev gibi bir şey çıktı. Sonra şöyle çizgi film.
Evet, Pelin'in de böyle. Ben de bunların şeylerini merak ediyorum, resimlerini. Bakalım mı?
Bakalım, açıp bakalım hadi.
Sakızımı hemen koyuyorum şuraya. Şöyle.
Ben de.
Aa, olta, balık ve aa, güzel bir balık tutuyorlar. Bunu beğendim. Bu güzel.
Bakın benim
Sen de göstersene, göstererek.
bir tane, benim hep aynı ya. Bakın.
O ne? Bakayım.
Ben öbürüne
Hayır, güzel bence. Müzik dinliyorlar ve birbirlerine kulaklık takıyorlar böyle bu şekilde. Ve son ses müzik açık. Görmüyor musun? Bence bu da güzel.
gördüm. Ben ikincisini açtım. Aa, uçuyor. Sonra bir boru yapmış. Bu borudan bir uçma şey vardır ya şöyle.
Ha evet.
Şey yapmış.
Evet, o da güzel olmuş.
Güzel.
Bu da böyle bir labirent Toybox yazısını sanırım bulmaya çalışıyoruz. Bunda bak şöyle.
Dur bir dakika, benim öbürü nerede?
Bak buradalar.
Bu benimdi.
Tamam. Zaten karışık karışık artık. Şurada ne var? Bu ne?
Ben de bir fotoğraf çekiyorlar.
Ha.
Gökyüzünün dur. Hani gökyüzünün fotoğrafını çekiyorlar.
Göstererek bence.
Sonra fotoğrafı almışlar. Güzel bir fotoğraf çıkarmışlar. Sonra onu böyle bir hayal etmişler.
Güzel. Güzel yorumladı.
Ondan başka bir şeyi hayal etmişler. Başka bir şey çıkarmışlar. Sonra da onu tasarlamışlar.
Benimki de çok saçma. Balık, balığın kuyruğu böyle bağlanıyor. Sonra kuyruğu sökülüyor. Böyle bir şey işte. Yani böyle.
3 tane sakızımız çıktı.
Evet, 3 tane sakızımız burada. Hemen 3 sakızımızı koyuyoruz böyle.
Kesinlikle.
Ben Toybox'un sakızlarını çok seviyorum. Normalde.
Ben
Ve sürekli çiğniyorum fakat demin bir video yaptık. Metre sakız kim ağzına daha çok alırsa sakız videosuydu.
aslında bunda da hani bak bir şey söyleyebilir miyim?
Biraz eğilir misin, görünmüyorsun. Ama evet, bunda da yapardık ama midem bulandı sakızdan.
Bunda da şey, bunu atacaktık. Hepsini 3 ona 3 bana ve sonra da balon yapacaktık.
Ben varım yani, istersin. İstersen.
Pelin yok, ben varım, ben yaparım yani. Benim mide geniş, ağız geniş, hepsini alıyor.
O zaman hepsini at böyle bir kere de sonra da balonu.
İstersen bunu da daha sonra da yani. Çünkü Pelin midesi biraz <laughs> bu konuda şey, diğer sakızı da zaten bitiremedi.
Evet.
Ya bitiremedi derken hepsini ağzına alamadı.
Şu kadarcık bir şey kaldı şöyle.
Kaldı. Evet, ama gerçekten kocaman bir sakız çıktı ağzından böyle.
Şu kadardı. Bak bu kadardı normal boyu.
Bayağı büyüktü.
Şu kadar, şu kadarını yedim ben. Şu kadarı kaldı.
Evet arkadaşlar, ben bunları böyle geri koyuyorum kutularına.
Ah.
Onu da aynen öyle. Sarıyı bence sarı.
Aa bakın bunun aynısı.
Kırmızıya kırmızı kutu var mı? Yok.
Yok. Bir tanesine koy.
Ne bileyim öyle. Şöyle geri yerleştirelim.
Pembeye koyalım.
O ne? Pembeye mi koydum?
Evet.
Tamam.
Aa, dur bir dakika, şeyine koymadım, poşetine.
Ay niye takılmıyor ya?
Aa, öyle kalsın anne.
Evet. Sürahilerimiz şöyle biriktirdik resmen. Pelin'cim sürahinin şeyi nerede? Ha, bu bunun. Nerede Pelin?
Bu bunun.
Bu da bunun Pelin. Hayır o değil.
Hayır anne, ben bunu aldım.
Ha pardon, çok özür dilerim. Aa bunun pembesi de varmış.
Evet. Pembesi de kırmızıya benzer. Ama çok benzer.
Bu mavi sürahinin. Bununkini bulamadım. Nerede sürahi? Diğer sürahi nerede? Arkadaşlar biz ne yaptık anlayamıyorum.
Bunda bu. Sanırım bir bakayım.
Tamam da işte biri bu.
Heh bak bu bu. Ha bu.
Mavi sürahinin bu.
Dur bir dakika. Bir versene onu içindekini.
Bir sürahi yok kızım.
Bir verir misin?
Ha şurada. Şurada.
İkisi de aynı bunların ama.
Tamam, acaba bu mu? Tamam bu bu. Bu olabilir. Bunda da sürahi var. Bakıyoruz. Ha, hepsinde zaten mavi şey varmış. Evet. Arkadaşlar bunların hepsini şimdi koyuyoruz.
Ve bay bay diyorum.
Buraya. Evet. Kaç dakika olmuş bu arada? Biz kendi kendimize bir şeyler yapıp yapıp duruyoruz.
11 dakika 18 20 dakika.
Tamam. Pelin'cim bunları da koyayım.
Saniye.
Pupo. Bunun adı Pupo'ymuş. Bak arkada kutularda şey yazıyor.
Ne?
Pupo Georgie. Bu da aynı şekilde.
Burada
Bak şurada bunların isimleri yazıyor.
nerede yazıyor?
Bak. Anladın mı?
Rot Rotsi. O ne ya? Hangisi? Rot hangisi?
Hı?
Rot hangisi?
İşte kendisi isimleri orada yazıyor.
Hayda.
Evet bak isimleri yazıyor orada.
Neyse ben
Evet bunları böyle direkt koyuyoruz ve Kapatalım diyelim.
Bay bay diyoruz.
Hoşça kalın diyelim. Arkadaşlar bunları ben gerçekten şimdi hepsini geri koymak istiyorum.
Koydum.
Çünkü kullanmayacağız.
Annem ya yani bence bir şeyler yapar onlarla. Siz biliyorsunuz.
Gizli. <laughs>
Gizli. 71.
O ne? 71. Evet. Bu ne? 25. Tamam. Kapatabilirsin Pelin'cim.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Ah, yetişemiyorum Allah.